Her kim tazim ederse Allah'ın nişanlarına, فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. İşte bu kalplerin takvalı olmasındandır. Onların kalplerinin takvalı olmasındandır. Takva ne demek? Allah'a karşı saygı. Allah'a karşı gelmekten sakınma. Buna takva denir. Allah korkusu halk arasında böyle bilinir. Takva. Her kim Allah'ın nişanlarına saygı gösterirse bu kalbinin takvalı olmasındandır. Kimin kalbinde takva yoksa, Allah'a karşı saygı yoksa nişanlara hürmet etmez. Regaib kandili mi? Boş işler bunlar. Boş muhabbet. Kandil diye bir şey yok. Uydurma bunların hepsi. Allah'ın peygamberi övmüş bunu. Övgüler ve selam üstüne olsun. Sahabeler yaşamış bunu ve sen kandil diye bir şey yok diyorsun. Sen hangi dinin talebesisin? Hangi dinin müntesibisin? Buhari'ye küfür ediyorsun, Müslim'e küfür ediyorsun. Neden reformistler Buhari ve Müslim'e küfür ediyor? Kur'an'dan sonraki en sağlam iki tane temel kaynak ne? İmam Buhari'nin sahihi, İmam Müslim'in sahihi. İki tane sahih hadislerin toplandığı eserdir. En kıymetli iki eser budur. Neden Buhari'ye ve Müslim'e saldırıyorlar? Reformistler, Muhammedsiz hocalar. Çünkü Kur'an bir uçaksa Buhari ve Müslim bu uçağın iki tane kanadıdır. Bir uçağın kanatlarını düşürdüğünüz anda, parçaladığınız anda uçak uçabilir mi? Uçamaz. Kur'an'ı Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerinden ayırdığınız anda, peygambersiz bir Kur'an getirdiğiniz anda Kur'an'ı istediğiniz şekle getirirsiniz. Bir hamur gibi. Peygamberin anladığını boş ver, benim anladığıma bak dersiniz. Yeni yeni peygamberler türetirsiniz. Bundan dolayı yeni peygamberler ortaya çıkartmak için hadis diye bir şey yoktur diyorlar. Hadisler 200 yıl sonra yazıldı diyorlar. Allah yalancıların burnunu yerde sürtsün mü? Allah yalancıyı dünyada ve ahirette rezil etsin mi? Amin etsin. Hadisler 200 yıl, Muhammed Aleyhisselam 23 sene peygamberlik yaptı. 23 sene hayat yaşadı bu insan. Devlet reisliği yaptı, aile babalığı yaptı. 23 sene. Hiçbir şey söylemedi ya. 23 sene hiç konuşmadı mı? Allah'tan korkun utanmaz köpekler. İslam düşmanları. Allah'tan korkun. Konuşmayan peygamber istiyorlar. Robot gibi, Robocop peygamber istiyorlar. Konuşmayacak. Kur'an'ı açıklamayacak o. Biz açıklayacağız. Sen kimsin lan? Rezil. Sen kimsin? Vatikan hocası sen kimsin? Muhammedsiz hocalar bunlar. İşte kim kime dumduma bir din uydurdular. En basit bir amatör kümede bir futbol maçı bile hakemsiz oynanmazken amatör kümede oynayan topçu kardeşlerim var. Beni takip ediyorlar. Bunlara sorun. Hakemsiz maç oynadın mı hiç? Olur mu hakemsiz maç? Amatör kümede bile hakemsiz maç olmaz. Bu nasıl bir din? Hakemi yok, peygamberi yok. Allah niye peygambersiz kitap göndermedi? Bütün kitapları peygamberle gönderdi. Demek ki bu peygamberlere ihtiyacımız var. Muhtacız. Bize örnek lazım.
Ama bunlar ne korner var, ne taç var, ne offside var, ne faul var, ne kart var. Kim kime dumduma halı saha maçı yaptılar bunlar. Bunlar halı saha maçı yaptılar, şampiyonluk ürettiler, şampiyonluk türettiler. Hakemsiz maç olmaz. Hakemsiz Kur'an olmaz. Bu Kur'an'ı sana bir hakem açıklayacak. Aranızda ortaya çıkan ihtilafları Kur'an'a ve sünnete götürmedikçe, peygambere götürmedikçe ve kalbinizde hiçbir şüphe ve tereddüt olmadan buna iman etmedikçe, verdiği hükme tereddütsüz iman etmedikçe iman etmiş olmazsınız diyor Kur'an. Ayettir. Sen nasıl Müslümansın ya? Muhammed Aleyhisselam'ın verdiği hükme ben razı olmam. Onun yaptığı tefsire razı olmam. Ben kendim tefsir ederim diyorsun. Bu nasıl iş ya? Sen kimi kandırıyorsun?